Arkadaşlar merhaba. yirmi altı Aralık günün son yarış programı Santa Anita olacak. Orada tabii on bir koşu, e, koşulacak olsa da T J K yedisini aldı. Birinci koşu yirmi iki otuzda başlıyor. Yaklaşık iki altı, iki saat sonra başlayacak Santa Anita'da yarışlar. Ve yedili plasede birinci koşuyla başlıyor. Burada iki yaşlı tayların bin iki yüz metre mesafeli maiden koşusu olacak. yedi tayı izleyeceğiz ve baktığımızda çok yüksek bedelli taylar var burada. E, altı numara mesela bir milyon üç yüz bin dolarlık bir Into Mischief temsilcisi. beş numara yedi yüz bin dolar, dört numara iki yüz seksen bin dolar, iki numara iki yüz elli bin dolar bir e, Bodemeister torunu. E, koşularına baktığımızda iki, üç ve altı numaralı taylar koştu. E, iki ile altı numarada birlikte koştu son yarışını. Oldukça da başarılı koştu. Frevin Pratt idaresinde koşacak olan iki numaralı All That Glory yedili plase için yeterli olacağını düşünüyorum. Rakibinin de beş numaralı New King olacağını düşünüyorum. Hazırlıklarını eğer sahaya yansıtırsa yarışta kazanabilir. Çok iyi hazırlıkları var. Bob Baffert antrenöründe beş numara ikinin rakibi olacağını düşünüyorum ve altılı ganyana geçiyorum. İkinci koşuyla altılı ganyan başlıyor. Santa Anita'da güzel koşuları var. E, grup yarışları var. E, üst düzey jokeyler de burada bugün. Irad Ortiz, Frieven Pratt, e, Mike Smith, Dettori vesaire. İyi jokeyler var. İyi de program var dedik. Birinci koşu e, grup iki açık yarış bin sekiz yüz metre çim pistte altı atı izleyeceğiz. Burada ben e, at ayırmadım. E, tabii iki numara son iki yarışını kazandı. Formda A G F tablosunda favorisi Avrupa orijinli e, iki numara. Yine de e, zorlu bir koşu, benim favorim. E, ayrıca Irad Ortiz idaresindeki dört numaralı Missed the Cut oldu e, burada. E, son yarışında derecesiz kalsa da e, Breeders' Cup'ta grup bir koşuda koştu. E, toplam beş birinciliğinin üçü de çim pistte olduğunu söylemek isterim. Quality Route temsilcisi. dört numara favorim, bir numaralı Eastern Ocean e, ikinci atım. iki numaralı Easter üçüncü atım. altı numaralı Astronaut e, dördüncü atım olsa da burada bir ayrım yapmıyorum. Hepsini yazıyorum altılı ganyanın birinci ayağında. dört, bir, iki, altı, üç, beş deyip e, haşlamış oldum İlk ayağı arkadaşlar.
Üçüncü koşu altılı ganyanında e, ikinci ayağı üç yaşlı tayların maiden koşusu bin üç yüz metre bin dört yüz metre kum pistte. Burada da e, beş numaralı e, Jadel Miller'la başlayıp onunla bitireceğim. Curly'nin beş yüz elli bin dolarlık tayı ilk koşusu oldukça tatminkar. Buradaki rakibi dört numarayla birlikte koştu. dört numara sonra bir kez daha koştu. beş numaranın koşusu çok tatminkar e, ve çok da güzel bir eşkale sahip. beş numaralı Jadel Miller, Fraven Pratt'la bugün için e, yarışı kazanacağını düşünüyorum rakiplerini geçip beş numara tek diyorum. Burada bahis için e, cazip safkanlar önereceğim. altı numara Vegas e, Burner. E, son üç yarış özellikle oldukça iyi, çok yakın ara ve özellikle çim pistte koştu son yarışlarını. E, kumda da iyi koşarsa burada bahis için e, önerebilirim. Yine keza üç numaralı Cavendish, e, o da çok iyi bir safkan. E, geçen sezon bir kez koştu. Bu sezon ilk kez koşacak. Yine sürpriz yapabilir. Dediğim gibi bahis için öneriyorum bunları. Sıralı ikili bahis olabilir, üçlü bahis olabilir. beş numara için tek deyip dördüncü koşuya geçiyorum. Dördüncü koşuda üç yaşlı İngiliz taylarına mahsus açık e, grup bir yarış, dişilere ait iki bin metre çim pistte yedi tayı izleyeceğiz. Burada ikisini ben değerlendirmemi aldım. İlki A G F tablosunun favorisi, benim de favorim iki numaralı e, Aniset'te. E, çok iyi bir performans sergiledi. Şu ana kadar sekiz kez koşup dört birincilik, e, üçte ikinciliği var. Çim pistte de hiç boşu yok. beş e, koşusunda üç birincilik, iki de ikincilik yaptı çim pistte. E, atı da çok iyi tanıyan e, jokey Umberto Rispoli ile bugün içinde kazanmaya yakın. E, rakip olarak e, yazdığım safkanda e, Juan Hernandez idaresindeki dört numaralı Elondo Queen olacak, bir Avustralya temsilcisi, uzun mesafeli yarışlarda çok sevdiğim bir aygır. Ee, burada sürprizi yapabilir. Dördüncü koşuda şans verdiğim taylar iki ve dört oldu arkadaşlar. Beşinci koşuda yine bir açık yarış grup iki, bin yedi yüz metre kum pistte toplam altı at yarışa kayıtlı. Burada bir ayrım yapamadığım, öne çıkarabileceğim ya da çok geride bırakacağım, şans vermeyeceğim bir at olmadı. Dolayısıyla beşinci koşu altılı ganyan dördüncü ayağı için hepsi diyorum beşinci koşuda arkadaşlar. Altıncı koşu çim pistte koşulacak bin üç yüz metrede şartlı koşuda on safkan mücadele verecek. Zor bir koşu, Sürpriz e, çıkabilecek koşulardan biri. Buradaki sıralığım e, Juan Hernandez idaresindeki beş numaralı Hawker. E, rakiplerinden e, bir tık önde tutuyorum. E, muhakkak yazın. Tek atanlara da hayır demem. Aslında baktığımızda bir Justify temsilcisi kumda daha başarılı ama e, bu çimde de koştu ve çok yakın aralarla bitirdi. Zorlu gruplarda koşup e, yüksek bedelli de bir safkan. beş numarayı rakiplerinden bir adım önde tutuyorum. Sonra altı numaralı King Apollo, on numaralı Catalina e, Eddie ki e, Kanada jockey Woodbine'da görüyoruz genelde Kazushi Kimura'yı. Bugün için e, Santa Anita'ya geldi. on numarayı da <clears throat> muhakkak yazalım. yedi numaralı e, Book Smart ve dört numaralı Beef Wills e, Love. Yine şablonuma yazdığım e, son at. altıncı koşuda şans verdiğim atlar beş, altı, on, yedi ve dört arkadaşlar. beş numarayı biraz önde tuttuğumu da tekrar söyleyebilirim. Hatta yedili plase için hani e, tek yazılabilir. beş numaralı Hawker. Son koşu gece e, sıfır bir otuzda başlıyor. E, yarışlar bitmiş olacak. E, bir otuzda Santa Anita'da, tabi orada devam edecek ama en azından e, bizim e, koşular bitmiş olacak. Grup bir yarışla bin dört yüz metre kum pistte toplam sekiz atı izleyeceğiz. iki ve altı numaralı taylar da ekür olarak koşacak. Burada şablonuma beş e, tayı yazmış olsam da ikiye indirdim bunları. E, bunların ilki Freven Pratt idaresindeki üç numaralı Speedboat Beach ki e, birbirinden şahane performans sergiledi hepsi. E, orijinlere baktığımızda da şahane orijinler var. E, ben üç numara e, benim de favorim. altı kez koştu şu ana kadar. üç birincilik, bir de e, ikinciliği var. Bu mesafede ilk kez koşacak. E, yine de iyi koşacaktır. üç favorim. Yanına yazdığım rakip de e, sekiz numaralı Rice Ken olacak. Volians temsilcisi sekiz numarayı e, rakip olarak öneriyorum. üç sekiz deyip bitirmiş oluyorum. Tabi yedi, altı, bir bunları da yazabilenlere öneriyorum. yedi numara özellikle e, baktığımızda üç milyon beş yüz elli bin dolarlık bir safkan Bernarderi temsilcisi. E, yani en yüksek e, bedelli atlardan biri üç yaşlı olarak. Ama şu ana kadarki performansı beklentilerin altında, yedi kez koşup iki birincilik yaptı. Yaklaşık iki yüz elli bin dolar kazanca ulaşabildi yedi numaralı Hecazi. E, altı numara, keza bir numara, e, bunlar da yine şanslı olabilecek atlar. Ben son koşuda üç ve sekiz deyip bitirmiş oldum arkadaşlar. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar diliyorum.